Sosyal medyada meydan okuma oyunları ölüm saçıyor. Uzak Doğu ülkelerinden dünyaya yayılan A4 kağıdı kadar zayıflama akımı hem gençlerin sağlığını hem de psikolojisini bozuyor. Uzmanlar tehlikeli akıma karşı ebeveynleri uyarıyor. İşte ayrıntılar.
Sanal medya akımları hem ruh hem de beden sağlığını tehdit ediyor. A4 akımının hedefinde ise 10-14 yaş grubundaki çocuklar var. Daha fazla tık alma hevesi gençleri ölüme bile sürüklüyor.
Çocukların bedenlerini A4 kağıdına sığdırmaya çalıştığı bu yeni meydan okuma sadece sağlığı değil, geleceği de tehdit ediyor.
IQ'su sıfır olanlar yapıyor herhalde.
Bence aşırı sağlıksız kilo vermenin de bir sağlığı olmalı. Yani böyle şeyler insanları kötü yola sürüklemekten başka bir şey değil bence yani.
İlk kez Mavi Balina oyunuyla hayatımıza girdi. Son dönemlerde sosyal medya platformlarında meydan okuma oyunları çok popüler. Uzak Doğu ülkelerinden başlayan A4 akımı tüm dünyaya yayıldı.
Aşırı kilo vermeyi hedefleyen bu yeni akıma göre gençler bir A4 kağıdı alıyorlar. Aynanın karşısına bu şekilde geçip onun içinde sığabilecek kadar zayıflamayı hedefliyorlar. Daha sonra da çekildikleri o fotoğrafları sosyal medyada paylaşarak daha fazla beğeni ve takipçi kazanmayı hedefliyorlar.
Çocuklar aynanın karşısına geçip vücutlarının bir A4 kağıdı boyutuna sığacak kadar zayıflamaya çalışıyorlar. Amaçları sadece bu görüntüyü sosyal medyada paylaşmak, beğeni ve takipçi kazanmak gibi dursa da aslında bu akım gençlerin beden algılarını, ruh sağlığını ve tabii ki fiziksel gelişimlerini olumsuz bir şekilde tehdit ediyor.
Orada idealize edilmiş mükemmel bedenlere ulaşmak için aslında çocuklar tehlikeli davranışlar, riskli davranışlar gösterebilir. Özellikle ergenlik çağı riskli davranışlar konusunda zaten bizim dikkat etmemiz gereken bir yaş.
Akım ideal beden algısını değiştiriyor. Kontrolsüz kilo vermeye çalışan gençlerin hem sağlığı hem de psikolojisi bozuluyor.
Genellikle ergenleri ya da yetişkin gençleri hedef alan bu tarz akımlara karşı uzmanlardan ailelere uyarılar da peş peşe geldi.
Aileler özellikle ergenlik çağındaki çocuklar için mutlaka davranışlarını gözlemliyor olmalı. Yani sosyal medyada nasıl vakit geçiriyor ya da kendi bedeniyle ilgili algılarını mutlaka sorgulamalı.
Ailelerin çocuklarının sosyal medya kullanımını tamamen yasaklaması değil, bilinçli bir şekilde yakından takip etmesi, iletişimi koparmadan süreci yönetmesi gerekiyor. Devletin ilgili kurumlarının ise bu tarz içeriklerle mücadelede daha etkin adımlar atması, sanal medya mecralarının BTK tarafından daha kuvvetli bir şekilde denetlenmesi bu tarz akımların önüne geçmede oldukça önemlidir.
Kendi tavsiye ettiğimiz şeyleri izletmeye ve onunla oynamasını tavsiye ediyoruz.
İnsanlara kötü örnek oluyorsun kendi küçüklerine göre. Hem onlara kötü örnek oluyorsun hem de kendi sağlığına da zarar verebilme ihtimalin oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.